Merhaba arkadaşlar, Ayarcı Gaming T R kanalından ben Furkan. Arkadaşlar bugün sizlerle Happy Wheels'imizin bölümünü, ikinci bölümünü çekiyoruz. Yeniden bir bölümle karşınızdayım. Happy Wheels çok yoğun gelecek video arkadaşlar. Onu da şimdiden belirteyim. Yeniden şu ekranımızı büyütelim, izin ver diyelim. Sesimi diyelim. Evet. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Ee, trolledi bizi. Aa, çocuk gidiyordu, çocuk gidiyordu. Ne oluyor lan? Geliyor. O neydi lan? Az. Yapma ya. Yine aynı hatayı veriyor. Aynı hatayı verme adam. Şey olur. Şimdi. Demek Park. Bu neymiş? Of, en sevdiğim bölüm ya. Burada bir koyuyorduk. Çocuk bizim. Hop. Hop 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 hop. Hop. Çocuk gitti. Gitme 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 gitme. Hadi hadi gitme gitme. Gitme, gitme, ölüyoruz ölüyoruz. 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 Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ah. Geberdik. <laughs> Şu çocuk, şu çocuktan nefret ediyorum. Geber lanet olası pislik. Ah. Ama ölmedi. Senin ölmen benim için bir huzur. Hadi, hadi yapabilirsin, yapabilirsin. Joe, Joe yapabilirsin ya, Joe ya. Joe, ezilmeyeceğim. Aa, aa. Exit main menu diyelim. Varmış. Ultimate Beast. Burada benim bir tane bölüm vardı. Çok güzeldi ya. O bölümü çok seviyordum. İsmi de şeyliydi. Aa, ateş mi ateş ediyordu millet. Onu arıyorum bunda. Bir bulabilsem. Siz de çok çok seveceksiniz. My Shotgun. Yok bu değil ya. Bu ne ki? Ö, ateş etme. Oh. Buradan ne yapacağız?
Şu çocuğu vur. Za. Yine mi ateş edecek? Hayır, ölmek için çok gencim. Ayağımız gidecek. Ateş etme. Adam gitti. Bu adamın derdi ne? Bölümün amacı ne daha doğrusu? <laughs> Ee, adam ölüyor. Adam patlıyor. Adana merkez patlıyor herkes. Sigara tam ses. Vallahi Ya o bölüm nerede ya? Abi o bölümü bir bulsam. Arkadaşlar abone ve like etmeyi unutmayınız. Şimdi ne diyor bu? Lan ne oldu? Oyun mefta. Hadi. Hadi. Oha, oyun gitti. Oyun öldü böyle. Çıkın buradan, çık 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 çık. Düşman gitti. Düşman gitti. Şunu çok merak ettim. Yine bisikletli bir şey bakalım. Ön kaldıralım, teker yapalım. Tek teker çok şeker. Bu kim lan? Ben şöyle bir... Dayı pardon. Dayı pardon. E S C R. Layıt E S C R dedim. Ne yaptım? Ekran gitti. Ayağımız kopmuş. Ben de diyorum bu şu. Bari ölelim de. En rahat o bizim için. Öl öl öl. Ya öl. Oğlum ölmeni istiyorum. Öl lan öl. Öl lan öl. Beyni patladı. En sevdiğim şey beyin patlaması. Estet evet. Tek teker çok şeker.
Tamam abi, sakin ol. Hayır. Yapma, yapma lütfen yapma. Yapma, hayır. Hayır. Boynumuzun kemiği çıktı. <laughs> Sadece R'ye basalım. Tek tekerin sırrını buldum. Bak bak kaç pedal atıyorum bak. Burada takılıyor. Sonra alttan bir koyuyor. Patatese. Patatese. Aa, ay kafama şeyler düşüyor. Hadi güm. Acaba o demosunda mı vardı ya? Bu benim dediğim bölüm. Allah. Silahlı bir şeydi ya. Templar olmamış. Anam. Şey yapmışlar ya lan. Ana. Arkadaşlar ya. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Yapacağınız şimdi. Arkadaşlar bir dakika, o bölümü arayacağım, videomuzu donduruyorum bir saniye. Evet arkadaşlar, istediğimiz bölümü buldum. Sonunda ya. Of, en sevdiğim bölümü buldum ya. Benim bölümüm bu ya. Evet ya. Bayılıyorum. Neyle ateş ediyor lan? Zın. Adam patladı. Neden bu hızlı gitmiyor? Zınk. Çok ağır la bu. Burada şurada ayı bir tane lavuk var. Çıksın beynini patlatacağım. Zınk. Vay, beyni patladı. Kafası önüme düştü lan.
Beynini patlattığımız lavuk. Hayır, sen hainsin biliyorum. Ateş etme. <laughs> Ateş etme. on bir mermi zım. <laughs> Hani filmlerde olur ya. Onun gibi bir şey. Bak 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 bu da. Eli ayağım orada, bak bak bak. Bak bak bak. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada lavuk var, onu vuracağız. Hadi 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 hadi.